Molly? Molly! Büyük anne, Molly nerede? Her şey bitti mi? Ben herkese söylemiştim. Ama inanmadınız. O zaman herkes bana evden gitmemi söylüyordu. Ya şimdi ne oldu? Bu yüzden benden saklanıyorsunuz. Komşular neler olduğunu anlattı. Böyle şeyleri saklamak kolay değildir. O yuva yıkıcı Nandini'nin kötü amaçları varmış. Kızımı bile bana karşı doldurdu. Ama şu an ne dediğimi umarım anlamışsınızdır. Her ne dediysem hepsi çıktı.
Lütfen otur da biraz konuşalım, olur mu? Gel şöyle geç.
Oturmamı mı istiyorsun? Kızımın ailesi parçalanıyor. Lütfen yanlış anlama. Bu senin de suçun sayılır. Sen Molly'ye arka çıkmasaydın Nandini'yi eve almaya cesaret edemezdi. Başına da bunlar gelmemiş olurdu. Bu ne aptallık ama.
Ne yapıyorsun? Neden onu azarlıyorsun? Ne halde olduğuna baksana. Olanlar Molly'nin suçu değil.
Kimin suçu peki? Benim suçum mu? Komşularının suçu mu? Kimin suçu?
Suçlu olan tek kişi benim oğlum.
O suçlu değil. Kunal yetişkin bir erkek. Erkeklerin nasıl olduğunu bilirsin. Bütün erkekler her an aldatmaya hazırdır. Eğer Molly Kunal'a göre hareket etseydi daha iyiydi. Bu konuda çok dikkatli olması gerekiyordu. Bundan sonra onun ihtiyaçlarına özen göster. Bir erkeğin evde ihtiyaçları karşılanmazsa işte o zaman çıkıp mutluluğu dışarıda aramaya başlar.
Çok haklısın anne. Bunlar benim hatam. Kunal'la daha fazla ilgilenmeliydim.
Anne lütfen. Molly'nin kafasını daha fazla karıştırma. O haksız değil. Haksız olan benim. Molly bu ailenin her şeyi. Bu aile için çok şey yaptı. Herkesi bir arada tuttu. Herkesle ilgilendi. Hep çok iyi bir gelin oldu o. O yüzden de artık Molly'e bir şey demesen daha iyi lütfen. Ona söylemek istediklerini gelip bana söyle.
Gördün mü? O senin kocan olmasına rağmen senden özür diledi. Pırlanta gibi bir kocan var. Sana tavsiyem onu affedip hayatınıza devam etmendir. Ağlamayı bırak da yanına git.
Jyoti, lütfen sakin ol. Şu an evdeki durum çok kritik, tamam mı? Sabahtan beri bütün olanlardan sonra her şeyi nasıl düzelteceğimizi konuşuyoruz. Hadi sen şimdi git, sonra gelirsin. Bu arada herkes sakinleşir, değil mi? Hı?
Yeter büyük anne.
Çok iyi biliyorum ki bu aile söylediğim hiçbir şeyi dinlemiyor. Hoşunuza gitse de gitmese de hep doğruları söylüyorum. Ama yine de dinlemiyorsunuz. Molly, bir şey söyleyeyim mi? Hala zamanın var. Doğru düşün ve evliliğini kurtar.
Kunal aramama cevap vermedi. Kendisi de aramadı. Ya durumu daha da ağırlaştıysa? Ya Molly? Onun şu anda neler hissettiğini düşünemiyorum bile. Bütün bunlar hep benim yüzümden oldu. Ben çok şanssızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.